Bence gelmeyin. Bugün psikoloji okumayı ve Kıbrıs'ta psikoloji okumayı konuşacağız. Ben sadece bir şey söylüyorum ve devamını gerisinde anlatacağım. Bence gelmeyin. Öncelikle psikoloji benim gerçekten hayalim olan bir bölümdü. O yüzden ben mezuna kaldım. Türkiye'deki bütün üniversiteleri yazdım. Olmadı çünkü puanım çok düşüktü. Sonra mezuna kaldıktan sonra tekrar denedim. Puanım daha doğudaki okullara yettiği için Kıbrıs yazmak zorunda kaldım herkes gibi. Çünkü çok fazla gördüm. Gerçekten işte yatay geçişte geçebilir miyim? Olur mu? Güzel mi? Denkliği nasıl? Tekrar mezuna kalmak istemiyorum tarzı şeyler gördüm. O yüzden söylüyorum. Kıbrıs'ta okumanın artılarını ve eksilerini konuşacağız. Öncelikle bölüm olarak içinde çok fazla bana göre ezber olan, biyoloji olan ve istatistiğin çok önemli olduğu bir bölüm. Çünkü stajda yaparken gördüm ki istatistik gerçekten çok kullanılan bir şey. Hastanelerde veya kliniklerde. Hastanelerde daha yoğunlukla kullanılıyor istatistik. Gerçekten okulunuzdaki bölümde öğrendiğiniz her şey çok önemli. Meslekte gerçekten kullandığınız bir bölüm. Ben zaten bölümümü çok sevdiğim için daha çok alan derslerini daha çok seviyorum. İşte klinik psikoloji, adli psikoloji tarzı dersler, psikopatoloji. Bunlar benim daha çok ilgimi çekiyor. Çünkü bölümün içindeymiş gibi hissediyorsunuz. Artık psikolog olmuş gibi hissediyorsunuz. Tanılar konuşuyorsunuz, vakalar konuşuyorsunuz. Bana göre daha güzel olan dersler. Ya benim sevmediğim dersler genel olarak herkesin de aldığı, almamız gereken bu temel derslerdi sevmediklerim. Tarihi online alıyorduk zaten veya işte biyoloji vardı. Hocadan kaynaklı mıdır? İşte sevmediğim için midir? Onu bilmiyorum. Ama sevmiyorum yani. O alan olmayan dersleri sevmiyorum. Alan dersleri değilse sevmiyorum. Alan dersleri daha çok sevdiğim kısım oluyor. Bunun dışında tabii ki çok fazla ezber olduğunu söyleyebilirim. İstatistiğin çok önemli olduğunu. Ama gerçekten çalışırsanız en azından Kıbrıs için, ya bence Türkiye için de böyle ama çok fazla ezber olduğu için çalışırsanız, ezberlerseniz veya günü gününe tekrar yaparsanız yüksek ortalamanız olmayacak bir bölüm olmadığını düşünüyorum. Benim ortalamam 3.80. Bence oluyor, bence yapılıyor. Yani benden daha yüksek not ortalaması olanlar da var. Onlar tabii günü gününe çalışanlar. Biz son sınav haftası çalışıp işte uyumayıp vesaire sınava giriyoruz. Ve bu ortalamalar oluyor. Şimdi Kıbrıs'ta okumaya gelelim. Ben Girne Amerikan Üniversitesi'nde burslu okuyorum. %100 burslu okuyorum. Okulda, her okulda var mı ondan emin değilim Kıbrıs'ta. Sanırım bazı okullarda yok. Ama bizim okulumuzda kayıt ücreti her sene ödemek durumundasınız. %100 burs olsanız bile olmasanız da ödemek zorundasınız. Okulda her sene Burs ücretleri ve kayıt ücretleri değişiyor. Geçen sene 25 bin liraydı kayıt ücreti. Ben okul ücreti ödememiştim. Ama geçen senenin okul ücreti 200 bin TL'ydi. Her fakülte için farklı olabiliyor. Eczacılık, tıp için ve pilotaj için çok daha farklı, biraz daha yüksek. Ama mühendislik, psikoloji gibi böyle alt kampüsler, alt fakülteler için daha ucuz oluyor. Yani bizimki en ucuz olan fakülte aslında. Sınıf öğretmenliğiyle vesaire aynı ücretleri ödüyoruz. Bizim ücretimiz 200 bin TL'ydi geçen sene. Bu yılda 300 bin lira olması tahmin ediliyor ki bence öyle olur. Kayıt ücreti hakkında hiçbir fikrim yok. Bana göre 35-40 olması çok mümkün. Sürekli arttırılıyor. Sürekli gerçekten çok ciddi zamlar yapılıyor. Okul ücretleri fazla. Eğer burssuz gelecekseniz özellikle. Ama benim bildiğim kadarıyla benim geldiğim sene de öyleydi. İlk üçe yazdığınız zaman Girne Amerikan Üniversitesi'ne %60, %70 kesin olarak burs veriyor. Burssuz olsanız bile. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Gerçekten okul tutuyorsa, gelmek istiyorsanız ilk üçe yazmanız gerekiyor ki size gerçekten burs versinler ve direkt gelin. Direkt yani. Hiç şüphesiz gelin. Ama derseniz ki işte şansıma şurası tutabilir, burası tutabilir deyip son kısımlara yazarsanız burssuz olan gelecektir. Gelmeyecektir belki sıralamanız da düşükse. O yüzden riske atmak istemiyorsanız ilk üçe yazmanızı öneririm ki bursunuz kesin olsun. Yurtlar için konuşuyorum. Yurtlarda okulun yakınında olan 2 tane, 3 tane yurt var. Okulun içindeki yurt Elysium Court. Yakınında olan Gordon Bennett. Gordon Bennett yürüme mesafesi 10 dakika. Okulun içindeki sadece Elysium Court kız yurdu. Bir de Caretta var biraz uzakta. Yani bunu şeylerde, yurdun açıklamalarında okula yürüyerek 2 dakika, okula yürüyerek 5 dakika tarzı şeyler yazdığı için söylüyorum. Yalan yani, gittiğimde hiç öyle bir şey olmadığını gördüm. Gordon Bennett Elysium Court sananlar vardı. Çok fazla yürüyenler vesaire vardı. Elysium Court için söylüyorum. Yurtlarda 1 kişilik, 2 kişilik, daha çok penthouse tarzı olan yurt seçenekleri oluyor. Bu yurt seçenekleri bana göre bu yıl 110 bin ve 180 bin arasında değişenler. Yani 2 kişilik odada kaldığınız zaman 80 bin, 90 bin ödeyebilirsiniz. Ama tek kişilik kalmak istiyorsanız ki tek kişi olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben 2 kişiyken zorlandım. Zorlanan arkadaşlarım da oldu. Çok güzel geçen arkadaşlarım da oldu. Öyle tanışan, samimi olan arkadaşlarım da oldu. Ben bir kişilik odalarda kalmanızı öneriyorum kesinlikle. Diğer yurtlar için de yani Girne'deki özellikle işte 120 bin olabileceğini, Gordon Bennett daha ucuz bu arada ama Gordon Bennett'te tek kişi kalma seçeneğiniz yok. 2 ve 4 kişilik odalar var. Caretta böyle 2 kişilik gibi erkek kız karışık bazı yurtlarda. Onu öğrenmeniz gerekiyor. Yani sorarsanız ben de cevaplayabilirim bildiğim kadarıyla yurtları. Ama mesela Gordon Bennett 10 dakika yürüyerek, Caretta da 10 dakika.
Böyle yurtlar. Yurt fiyatları da fazla. Ev fiyatlarına gelecek olursak, bu arada yurt ücretleri hepsi sterlin üzerinden ödeniyor. Bazı yurtlar sadece TL üzerinden ödeniyor olabilir. Ev ücretleri de, ev kiraları da, satın alma işlemleri falan da bunların hepsi sterlinle ödeniyor. Market, bankacılık, bunların hepsi Türk lirası olarak geçerli oluyor. Türk lirası kullanıyorsunuz genel olarak. Sadece ciddi olan, böyle resmi olan işlemlerde sterlin tercih ediyorlar. Onu da zaten ev sahibiniz Türkse eğer TL'ye çevirip öyle kabul ediyor. KYK yurtları her okulda yok. Ben sadece ODTÜ'de var diye biliyorum. Onun da ücreti 13 bin 20 bin arasıymış. Onu da önceden sanırım başvuru yapmanız gerekir. ODTÜ bu arada kötü bir yerde konum olarak Kıbrıs'ta. Onun dışında okulla ilgili olanlara geçiyorum. YÖK ve YÖDAK için konuşacağım. Lisans için geçerliliğiniz var. Çünkü mavi diploma veriyor. Mavi diplomayı da eğer eğitiminizi İngilizce alırsanız veriyor. Ben %100 İngilizce okuyorum burslu bir şekilde. Ama Türkçe okumak için bence gelinmez. Bence mantıksız. Çünkü okulun zaten kendisini pazarlama kampanyası mavi diploma veriyor olması. Yani geçerli olması İngilizce açısından. Bence en güzel olay bu. Çünkü Türkiye'deki okullarda çoğunlukla %30 İngilizce eğitim veriliyor. Bizde %100 İngilizce eğitim veriliyor. Her şeyi İngilizce görüyorsunuz. İngilizce sınavlara giriyorsunuz. Tabii Türk öğretmenler yardımcı oluyorlar Türkçe konusunda, dil konusunda. Bunun için de hazırlık okuyorsunuz ama hazırlığın hiçbir faydası olduğunu düşünmüyorum. Ya bana göre gelmeden önce İngilizce öğrenin, yaz tatilinde öyle gelin. Hazırlığı direkt geçin ve okula başlayın. Hazırlık gereksiz. Yani hem maddi anlamda hem manevi anlamda hani boş harcayacağınız bir yıl. Hani diyorsanız ki ben gezeceğim bir yıl, fark etmez, 5 yılda okurum, sıkıntı yok. Ama birinci yıl zaten böyle geçecek. Birinci yılda çok ağır bir ders de yok. O yüzden birinci yılda bunu yapabileceğinizi düşünüyorum ben. Yetkinlik az bana göre. Akademik kadro bana göre yetersiz. Ben sadece 1-2 hocamdan çok memnunum. Onun dışında ben çok memnun değilim. Ders içeriklerinden de, ders anlatılış şeklinden de. Yani genel olarak eğitimin yeterliliğinden çok rahatsızım ben. Bunun dışında bizim kadromuzda mesela Google'da baktığınızda Gökhan Çınar olduğu söyleniyor. Ama biz hiçbir zaman ne dersine girdik, ne bir şey yaptık. Sadece seminerlere geldiğini gördük Gökhan Çınar'ın. Bu böyle. Yani bu bir yalan. Bunu söyleyebilirim. Lisans için mavi diploma üzerinden geçerli oluyor diplomanız ve birçok yerde. Ama yüksek lisansınız geçerli olmuyor. Çünkü YÖDAK sizi kabul etmiyor. YÖDAK Kıbrıs'taki birçok üniversiteyi kabul etmiyor. Sadece YÖK kabul ediyor. O yüzden lisansınız geçerli ama Kıbrıs yapabileceğiniz yüksek lisans geçerli değil. Ama bazı okullarda değişiyor. Mesela Yakın Doğu'da geçerli oluyor yüksek lisansınız. Ama Girne Amerikan Üniversitesi'nde geçerli olmuyor. Yatay geçiş kolay mı? Hayır değil. Ben yatay geçiş için denedim. Ortalamam 3.85'ti. Yatay geçiş denedim İzmir için. Olmuyor. Yani Ben Kıbrıs'a geleyim, yatay geçişle zaten geçerim, bir iki yılda orada okurum diye düşünmeyin. Gelemiyorsunuz. Aynı mantık. Yurt dışından olduğu için kontenjanlar da her okul kontenjan açmıyor. Mesela Ege Üniversitesi hiç açmıyor. 9 Eylül geçen sene bir tane açtı. Ben onun için başvuru yapmıştım. Bu imkansıza yakın bir durum. Yani böyle bir ümit beslemeyin bence. Kampüsteki kulüpler, kampüsteki okul hayatı, etkinlikler vesaire vesaire bunlar bizim okulda çok çok az. Özellikle psikoloji için çok az bir etkinlik şeyi var. Çok az bir etkinlik hakkı tanınıyor. Ben bu sene bizim okulun psikoloji kulübü olmak için başvuru yapacağım, başkan olmak için. Ben bunu yükseltmeyi düşünüyorum. Ama umarım yükselir. Sosyallik tabii ki çok fazla var Kıbrıs'ta. Çünkü öğrenci ülkesi bence Kıbrıs. Bu açıdan kulübün yeterliği, kulübün etkinliklerinin fazlalığı açısından Doğu Akdeniz çok canlı, çok renkli, çok fazla aktivite yapıyorlar. Gipter gibi sosyal medyadaki psikoloji toplulukları da daha çok mesela Doğu Akdeniz odaklı çalışıyorlar. Çünkü Doğu Akdeniz yarı devlet ve yarı özel. Doğu Akdeniz'in kadrosu da daha iyi diyebiliyorum ben. Devlet olduğu için de daha fazla geçerlilikleri var. O yüzden Doğu Akdeniz bu tarz şeyleri daha fazla yapıyor. Daha fazla üstüne düşüyor. Psikolojiye daha çok. Bizim okulumuzda psikoloji laboratuvarı da yok bu arada. Yani bu sene alacağımız söyleniyor. Nerede alacağız, nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Sadece Kıbrıs'taki iyi bir yan söylüyorum. O da çok güvenli bir ülke olduğu. Gerçekten hak, hukuk, adalet yavaş işliyor ama güvenlik açısından bir şüpheniz olmuyor. Kıbrıs'ta yaşanan olayları da gördüm. Gerçekten kötü olaylar da yaşanıyor. Ama Türkiye'de duyduğunuzun gerçekten onda birine falan duyuyorsunuz. Çok nadir yaşanıyor. O gelen öğrenciler de zaten Türkiye'den gelen Türkler oluyor. Bunu yaşayan insanlar. Kesinlikle orada zaten yarı kesim Fransa'dan gelenler, Afrika'dan gelen öğrenciler kapsıyor. Bir kısmını Kıbrıslılar kapsıyor, yerlilere. Bir kısmı da zaten Türkiye'den gelen Türk öğrenciler kapsıyor. Bunlar genelde Türk öğrencilerden geliyor açıkçası. Ben güvenlik konusunda hiçbir zaman bir şey görmedim, bir şey yaşamadım. Ben Girne'de kalıyorum zaten, evde kalıyorum. Ben bir şey görmedim. Gerçekten çok güvenli bir yer olduğunu da söyleyebilirim. Ben zaten Kıbrıs'ı yazarken de sadece güvenlik odaklı, bunu çok önemsediğim için, ailem de buna dikkat ettiği için gerçekten yazmıştım. Bunun dışında okulumu, arkadaşlarım vesaire, benim sosyalliğim çok güzel. Ben kendimce de çok fazla çabalıyorum. Çok fazla bir şeyler yapıyoruz arkadaş grubu olarak. Ama gittiğinizde orada bulunduğunuz arkadaş grubunun bana göre çok iyi olması lazım. Oraya okumaya gelmiş, bunu benimsemiş insanlar olması lazım ki siz de yükselebilin, bir yerlere gelebilin, okulda bir değeriniz olsun gibi. Çok fazla soru sormanız lazım yetkinliğine güvendiğiniz hocalarınıza. Bence böyle gelişilebilir. Yani kötü bir yerden böyle çıkılabilir bana göre. Bunun dışında benim anlatacağım bir şey yok. Sorularınız olursa yazabilirsiniz. Bye.